Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir pubg Kore videosuyla birlikte karşınızdayım. pubg Mobile Kore'de, Güney Kore'den bağlanıp yeni gelen etkinliği size göstereceğim. Gerçekten haksız bir rekabet. Yani globalde hiçbir zaman böyle bir etkinlik yapmadım. Ama pubg Mobile Kore'de, hele ki Güney Kore'den bağlı, gerçekten haksız bir rekabet var. Solo V P N ile bağlanacağız. Solo V P N'i burada arayıp Solo V P N'i buradan arayıp Google Play'de bulabilirsiniz. Ben indirdim. Şimdi Solo V P N'imizi açıyoruz. Buradan Güney Kore'yi Connect bağlanması. Şu an bağlandı. Güney Kore ve oyunumuzu açıyoruz. Geliyor. Kore'ye bağlan. Geç oldu. Oyuna giriyoruz. Tabii ki. Ve bu hesap çekilişle yaklaşık bir iki hafta boyunca tabii ki bu hesap tamamen size ait oldu. İki hafta boyunca ya da bir hafta boyunca en fazla kasaları biriktireceğim, madalyonları biriktireceğim ve sizlere kasa açılımını yaptıktan çekilişte sizlere vereceğim. Evet, etkinlik burada. Abi böyle bir şey işte haksız rekabet dediğim yer de burası. Ya oyuna giriyorsun, yirmi bir sandıkla başlıyorsun. Böyle bir şey olabilir mi? Ödüllerimizi toplayalım.
Evet, dediğim gibi bu hesap size verilecek. Almayı unutmayın. Daha bitmedi. Şöyle bir güzelliğimiz olmadı. beş madalyon daha veriyor. Ya oyuna başlar başlamaz yirmi bir sandık artı on madalyonla. Ya evet. Şimdiden de görüldüğü üzere bu tamamen size verilecek hesap. Yani ne çıkarsa çıksın. İnşallah güzel şeyler çıkacak ve size teslim edeceğim bu hesabı. Ee, bu kadar. Ayı kafamızı da alalım da. Dediğim gibi e, bu hesap bir hafta sonra tek, e, kasa açılımı yapılacak. Bir hafta sonra verilecek. E, I D kartı zaten dokuzuncu seviye ya da onuncu seviye oldu. I D kartı da içinde olacak. İstediğiniz gibi değiştirip e, kendiniz kullanabileceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ha, bu arada bir de abone olup beğeni atarsan, like atarsan çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.